Merkez Kız Teknik ve Kız Meslek Lisesi El Sanatları Standları Sergisi ve Dursunbey Meslek Yüksekokulu Mobilya, Takı ve El Sanatları Karma Sergisi Güzel Sanatlar Galeri Salonu'nda açıldı. on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası kapsamında açılan sergide bir konuşma yapan İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcısı İlkay Karaağaç, Turizm Haftası nedeniyle düzenlenecek etkinlikler hakkında bilgi verdi.
on sekiz dört iki bin on bir tarihinde Balıkesir Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu öğrencilerine kermes ve canlı müzik dinletisi yapılacak. Hafta boyunca turizm olgusunun önemini ve Balıkesir ilinin turizm potansiyelini belirleyici Balıkesir Üniversitesi değerli öğretim üyeleri işbirliğince on sekiz dört iki bin on bir ve yirmi bir dört iki bin on bir tarihlerinde paneller ile on dokuz dört iki bin on bir ve yirmi iki dört iki bin on bir tarihlerinde turizm bilgilendirme seminerleri ile devam edecek.
Sergide eserleri yer alan kursiyerler, K R T Haber'den Hakan Küçükakman'a el emeği göz nuru ürünleri hakkında bilgi verdiler.
İl Kültür Turizm Haftamızı kutluyoruz. Büyük şenliklerimiz var. Burada e, işlerimizi çıkardık. Kursiyerlerimizin yaptığı işler sergilenmekte.
Sergimiz Balıkesir Kız Meslek Lisesi'nin sunmuş olduğu okulumuzun işlemelerinden oluşuyor ve bebeklerimiz, takılarımız var.
Öncelik olarak Yağcı Bedir halısına e, zaten öncelik verdik. Takılarımız olsun, işlemelerimiz ya da e, herhangi çantalar, keseler hepsi Yağcı Bedir halısından alınma örnekler. Şurada da zaten örneklerimiz var. E, bunlar da diğer eski işlemelerimizi ölmesin diye onları yeni modernize şekilde işledik. O yüzden yansıttık. Bunlar da e, ağırlık olarak farklı şekil vermek için, renk katmak için yurt dışından getirdiğimiz özel kumaşlar. E, bunlar keçe nakışı. E, hepsinin ayrı ayrı tekrar işlemeleri var. Şöyle ver, sunabilirim. Bunlar da keçe nakışından küçük şey, telefon keselerimiz. Takılarımız var, özel taşlardan yapılmış. E, yine burası Yağcı Bedir'e ait. E, eski işlemelerden alınmış örnekleri farklı kumaşlara işledik. E, burada okulumuzun amblemi. Buralar yine Yağcı Bedir keseleri, çanta her türlü şey olarak kullanılabilir. Taş bebekler, bunlar da e, yine Yağcı Bedir halısının örnekleri var. Şu gördüğünüz gibi üzerindeki işlemelerde. Sahil kenarından, daha doğrusu içindeki bunların taş, sahil kenarındaki taşlardan alınarak yapıldı. E, bu çok eski bir işlememiz, tel kırma.